Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi kullama ihtelefel melevan ve te'agabel esran ve kerrerel cedidan ve istakbelel ferkadan ve beyli ruhu ve ervah ehli beytihi minnet tayyat ve selam verhamna ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiran kesiran ila yevmil haşr vel karar. on üçüncü sözün ikinci makamından bir bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Cazibedar bir fitne içinde bulunan ve daha aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaveredir. Bir kısım gençler tarafından şimdiki aldatıcı ve cazibedar lehviyat ve hevesatının hücumları karşısında ahiretimizi ne suretle kurtaracağız diye Risale-i Nur'dan medet istediler. Ben de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi namına, manevisi namına onlara dedim ki, kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek ve oraya girmek için de üç tarzda üç yoldan başka yol yok. Birinci yol, o kabir ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. İkinci yol, ahireti tasdik eden fakat sefaat ve delalette gidenlere bir hapsi ebedi ve bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit, yalnız başına bir hapis kapısıdır. Öyle görün, öyle gördüğü ve itikat ettiği ve, ya, ve inandığı gibi hareket etmediği için öyle muamele görecek. Üçüncü yol, ahirete inanmayan ehli inkar ve dalalet için bir idam-ı ebedi kapısı. Yani hem kendisini hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. Öyle bildiği için cezası olarak aynını görecek. Bu iki şık bedihidir. Delil istemiyor, göz ile görünür. Madem ecel gizlidir, her vakit ölüm başını kesmek için gelebiliyor ve genç ihtiyar farkı yoktur. Elbette daima gözü önünde öyle büyük dehşetli bir mesele karşısında biçare insan o idam ebedi, o dipsiz, nihayetsiz hapsi münferitten kurtulmak çaresini aramak ve kabir kapısını bir alemi bakiye, bir saadet-i ebediyeye ve alemi nuru açılan bir kapıya kendi hakkında çevirmek hadisesi o insanın, o insanın dünya kadar büyük bir meselesidir. Buradan kendim aldığım dersleri aktarmaya çalışacağım. İnşallah anlayabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Cazibedar bir fitne içinde bulunan ve aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaberedir.
Evet, ahir zamanın malum günahları ve cazibedar fitneleri. Cazibedar çeken, çekici anlayalım. Cazibedar bir fitne içinde bulunan ve daha aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaveredir. Muhaveredir. Şimdi asrımızın yapısıyla bizi materyalizmin algısı, maddecilik, dünyevilik bizi cüzde, maddede boğmak istiyor. Fazla derin düşünme, işte çok düşünen böyle delirir, şöyle olur, böyle olur gibi konuşmalar herkesin kulağında zaten. Aklı iptal edip tamamıyla nefsani ve geçici arzuların dibine kadar dalıp ee, kuşatma boyutunu yapmamak, ilerisini düşünmemek ve anlık lezzetlerle hayatını geçir ve öl. Bütün imkan, şey, bütün mesele bu. Böyle diyorlar. Fakat Kur'an böyle demiyor. Kur'an hayatın ebediliği, ebediliğini, bekasını, ahiretin varlığını birçok tekrarla söylüyor. Ee, zaten ahiret bu dünyanın meyvesidir, neticesidir. Yapılan amellerin bir karşılığıdır. Bu manada bu dünya var ise ahiret de vardır. Ahiretsiz bir Allah inancı, bir iman, bir İslam veya bir din, e, semavi bir din yoktur zaten. Gelen bütün peygamberler ahiretin varlığından bahsetmişler. İşte burada mesele şu. Daha aklını kaybetmeyen diyor. Akıl bize ilahi bir nurdur. Bize meselenin evvelini, ahirini, zahirini, batınını incelememize ve bu manada ihata özelliği veren, meselelerin hakikatine indiren ve kuşatıcı bir bakış sağlayan ilahi bir lütuftur, bir nurdur. Allah'ın nuru, yani Allah'ın ikramı bu manada ee, işte aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaveredir diyor. Ee, bu maddi lezzetlere daha tam dalıp hiçbir şeyi görmek istemeyen ve aklını tam manada iptal etmemiş insanlara ben çağrım, çağrım var diyor burada üstad. Bir kısım gençler tarafından şimdiki aldatıcı ve cazibedar ve leh, cazibedar lehviyat ve hevesatın hücumları karşısında ahiretimizi ne suretle kurtaracağız diye Risale-i Nur'dan medet istediler.
Ben de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi namına onlara dedim ki, şimdi bir kısım gençler tarafından şimdiki aldatıcı ve cazibedar lehviyat, nefsi azdıran oyun ve eğlenceler ve hevesatın hücumları. Şimdi geçmişimizi şöyle bir, şöyle bir incelersek, geçmişimizde biz çok lezzet alıp ve ee, o lezzet aldığımız şeye manayı ismiyle baktığımızda, yani tevhid nazarıyla bakmadığımız ve lezzet aldığımız şeylere baktığımızda şu an biz o lezzet aldığımız durumlara, e, mevzulara ve lezzetlere acı çekiyoruz. Ah ah o günler diye şu an feryat ediyoruz. Fakat geçmişimize bir daha baktığımızda acı çektiğimiz günlerde, acı çektiğimiz günlerin şu an bize bitmesinden dolayı bir lezzet alıyoruz. Oh ve elhamdülillah diyoruz. Ve oradan çıkardığımız dersler de var ise tevhid nazarıyla baktığımızda bu bizim için tam bir e, kar üstüne kar olmuş oluyor. Böyle bakalım. İşte zahiren biz bir lezzet alabiliriz. Dünya fitneleri içinde, haram sevdaların içinde. Fakat o lezzeti ihata ederek baktığımızda, akıl nuruyla baktığımızda, onun sonuçlarını, gelecekte bana vereceği sonuçları incelediğimizde ee, onun lezzetinin arkasında gayet muzır, e, zedeleyici, boğucu, zararlı e, bir şey olduğunu anlamış oluyoruz ve bunu aklımızla, kalbimizle, ruhumuzla, her yerimizle tasdik edebiliyoruz, hissedebiliyoruz, görebiliyoruz. Bu manada akıl ihata etmek için verilmiştir. İşte biz e, bu lezzetlerin bize vereceği sonuçları gözetmemiz için Üstad bize hemen diyecek ki kabir var. Yani diyor ki ben, ben de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi namına onlara dedim ki kabir var. Direkt ahiri gösteriyor. Direkt ölümü gösteriyor. Yani sen diyor öleceksin. Kabir var. Hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek ve oraya girmek için de üç tarzda üç yoldan başka yol yok. Bu arada kendim için de söyleyebilirim. Ölüm hakikatinden daha büyük bir hakikat veya daha insanı tetikleyici, harekete geçirici ve kendini sorgulatıcı bir e, hakikat yoktur. Yok diye düşünüyorum. Benim dönüşüm ölümle, ölümü yüzleşmekle oldu.
Bu yüzden de Üstad kabir var diyor ve o gençlere ihata ettirerek burada yaptıklarınızın sonuçlarını kabirde, berzahta, ebed yolculuğunda çekeceğimizi söylüyor. İhata ettiriyor diyelim. Ve oraya girmek için de üç tarzda üç yoldan başka yol yok. Birinci yol, o kabir ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. Evet, ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. Bir de şöyle bir şey var. Yani biz ölümü, madem imanlıyız, ben kendi adıma söylüyorum. İmanlıyız. Ölüme bizim bir kötü bakışımız var. Müslüman olmamıza rağmen maalesef. Bunun sebebi ise maddecilik ve cüzde boğulmak olduğunu, olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz manayı harfiyle bir lezzete baktığımız zaman, lezzet olsun veya olmasın, herhangi bir karşılaştığımız bir olay, mevzu baktığımız zaman ee, biz onun faniliğini şey nasıl diyeyim? Evet. Yani tevhid nazarıyla bakmadığımız için, bakamadığımız için imanımızın zayıflığı olsun veya geçmişteki hastalıklarımız olsun, o cüz olan, o madde olan ve bitmeye, ölmeye, faniliğe, yok olmaya mahkum olan lezzette boğulduğumuz için, ihata etmediğimiz için ve o lezzetlerin, o lezzetin arkasında hakiki ikram sahibini, bakiyi, bakinin bir cilvesi olarak ve bu cilvenin geçmişte ve gelecekte ve anda ve mekanı aşması boyutuyla her bir noktada, her bir lokasyonunda tecellilerini ihata ederek müşahede etmediğimiz için biz cüzde boğuluyoruz ve tevhid nazarıyla bakmayan bir e, şuur, bir akıl, bir kalp, bir ruh mutsuzluğa, e, boğulmaya, saadeti elde edememeye mecbur oluyor. Ya açıkçası yani bir de dünyayı seviyoruz. Evet. Ölümle, ölüme iyi bakmamanın sebebi dünyayı sevmek.
Dünyayı, manayı ismiyle seviyoruz. Kendi haliyle seviyoruz. Çünkü biz dünyayı manayı harfiyle, yani tevhid nazarıyla Allah'ın esmalarını mütalaa etmek veya onun için bir cihat meydanı olarak görmediğimiz için bize ahiret kapalı geliyor. Bize ahireti Allah kapatıyor iman noktasında. Açmıyor veya taklidi manada kalıyor. Bu yüzden dünya sevgisini, yani manayı ismi bakışından çıkıp kurtulup bu dünyayı esma tecellilerini mütalaa etmek bir meydan imtihan, iman ve cihat olarak ve Allah sevgisiyle coştuğumuz zaman, arttığımız zaman, muhabbetullah ve marifet de arttığı zaman ölüme biz o kadar güzel bakacağız. Ve imanımızın kuvvetine göre ahireti belki de görür gibi, belki de görecek, gösterecek Allah bize veya ilmel yakin suretinde kalacak. Bir şekilde güzel bir kapısıdır. Dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. İkinci yol, ahireti tasdik eden fakat sefahat ve dalalette gidenlere bir haps ebedi ve bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit, yalnız başına bir hapis kapısıdır. Evet, ahireti tasdik, tasdik eden fakat sefahat, yani beyinsizlik, zevk ve eğlencesi, eğlenceye aşırı derece düşkünlük demekmiş sefahat. Ve dalalette gidenlere, işte aklını iptal edip nefsani arzulara aşırı derecede bağlanmak ve kalbi, ayne-i samet olan kalbi, yani bir şeyi sevdiği zaman sonsuz seven o kalbi boş, malayani ve fani şeylere vermek, vermenin neticesi olarak o aldığı, verdiği, sevdiği şeyler zamanın sünnetullah kanunu içerisinde o sevdiği şeyler onun geçmişinde kalacak ve o onların elemleriyle müptela olacak ve daha cehennemi, cehenneme gitmeden cehennemi yaşamaya başlayacak bu dünyada. Zaten biz bu dünyada iç dünyamızda şükür halindeysek, Allah'la intisap halindeysek, onu seviyorsak, onun baki olduğuna iman ediyorsak, biz zaten cennetin, ahiretin en büyük delili olmuş oluruz. Sureti, suret manasıyla ve iç dünyamızda hissettiklerimiz manasıyla. Zaten bu dünyada biz nasılsak ahirette de öyle olacağız.
İşte ahireti tasdik ediyor fakat sefahat ve delalette gidenlere bir hapis ebedi, ebedi bir hapis ve bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit, bütün sevdiklerinden, dostlarından ayrılıp e, tek başına kalacağı bir hapis, bir hücre ve ebedi olarak kalacak. Yalnız başına bir hapis kapısıdır. Öyle gördüğü ve itikat ettiği ve inandığı gibi hareket etmediği için öyle muamele görecek. Üçüncü yol, ahirette inanmayan ehli inkar ve dalalet için bir idam ebedi kapısı. Yani hem kendisini hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. Evet, İnanmayan ateist veya kafir insanlar için de ölüm onların dünyasında yokluk olduğu için, öyle tevehhüm ettiği için cezası olarak aynını görecek. Yokluk acısı çekecek. Hakikatte yokluk yoktur fakat böyle ceza çekeceğini söylüyor. Bu, bu iki şık bedihidir. Delil istemiyor. Göz ile görünür. Evet, cehennemi de biz bu dünyada görebiliriz. Böyle kafirlere, böyle inanmayan, inançsız insanlara baktığımız zaman iç dünyalarında ölümü düşündükleri her an aldıkları o dehşet, o yokluk korkusu, ona inandığı için öyle muameleyi aslında bu dünyadayken zaten her an görmüş oluyor ve küçük cehennemin içinde yaşıyor. Daha ahirete gitmeden ahiretin varlığına kendisi dış dünyaya vermiş olduğu görüntüyle veya iç dünyasındaki hisleriyle cehenneme bizzat delil olmuş oluyor. Aynı imanlı bir insanın huzurlu, şükür halinde Allah'la intisapta olması halinin vermiş olduğu, cennete delil olmuş olduğu hal ile olduğu gibi. Madem ecel gizlidir, evet ecel gizli. Her vakit ölüm başını kesmek için gelebiliyor. Ve genç, ihtiyar farkı yoktur. Elbette daima gözü önünde öyle büyük, dehşetli bir mesele karşısında. Yani bu dehşetli bir mesele. Biçare insan, o idam-ı ebedi, o dipsiz. İdam ebediyi burada kuyuya benzetti sanki üstad.
Nihayetsiz hapsi münferitten kurtulmak, hücre hapsinden kurtulmak, çaresi aramak ve kabir kapısını bir alemi bakiye, bir saadet-i ebediyeye. Şimdi hakikat, ee, hakikate eren bir kişi, hakikate mazhar olan bir kişi bekaya mazhar olur. Hakikat ne yapar? Hakikat nedir? Hakikat mutlaktır. Allah'ın hakikatleridir. Yani onların, onun sıfatları, esmalarının, onların olduğu mutlak, e, maddesiz, mücerret, soyut olarak bakalım. Mesela nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhyel arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyel mevte ve huve ala kulli şeyin kadir ayeti bize bir hakikati anlatıyor. Nedir? Aslında direkt bize şeyi anlattı da. Yani Allah'ın muhyi ve mümit, dirilten ve öldüren ve her şeye gücü yetenini olduğunu, her şeyin gücü yettiği, bana yet, her şeyin gücünün ona yettiğini, o hakikati ifade ediyor. Ve bu hakikati biz şehadet aleminde görürüz. Yani hakikat şehadet aleminde zuhur eder. Zuhur ettiği zaman buna hak denir. Bu manada ee, nasıl diyelim? Evet, o ayette bize Allah'ın sonsuz kudretini, her şeye gücünün yettiğini bize hakikat olarak söylüyor. Ama biz bu hakikati bahar mevsiminde görerek, gözümüzle şahit olarak onu alemi şehadette gördüğümüz zaman biz onu hak olarak müşahede ediyoruz. Ve bekaya mazhariyette ikna olmak vardır. Bu manada şimdi ne dedik? Evet, şimdi bekayı anlattık. İşte ebediyete mazhar olmak da hak boyutuyla ilgili.
Yani Allah'ın hakikatlerini, sıfatlarını, isimlerini gözle görmek, e, kalple görmek, ruhla hissetmek, işte e, sır boyutuyla diyelim, his boyutunda, aynı aleykin, hak aleykin boyutunda görmek. Bu da insanı ve bu insanı mutmain eder. Ama nasıl mutmain eder? Allah'tan görmek ve Allah'tan hissetmek yetmez. Bunu ölene kadar her an e, onun yarattıklarını müşahede etmek. Ölene kadar her an bu hakikat oluyor mu, olmuyor mu? Bunu her an müşahede etmek ve her an onunla intisap halinde olmak. Bu da hak boyutu diyelim. Ve bu da ebediyete mazhar eder. Ebediyette mutmain olmak vardır, şevk vardır ve ım, duygular canlanır. Anla, öyle anlatalım. Çaresini aramak ve kabir kapısını bir alemi bakiye, bir saadet ebediyeye ve alemi nura açılan bir kapıya kendi hakkında çevirmek hadisesi o insanın dünya kadar büyük bir meselesidir. Evet. Dünya kadar büyük bir mesele. Bir insanın ölümün hakikatine inmesi, Allah'ın varlığına tahkiki bir surette iman etmesi, korkularından kurtulması. Bundan daha büyük bir hakikat, yani bundan insanın önce imanını taklitten tahkike çevirmesi gerekiyor. Çünkü e, tahkiki, taklidi iman sakat, tehlikeli. Tehlikeli. Hatta tahkiki imanın ilmel yakin boyutu, aynel yakin boyutu bile tehlikeli olabilir. Bu manada ölüm kamçısıyla bizler, ben sürekli bir şekilde imanımı tazelemeye, geliştirmeye muhtaç görüyorum. Allah iyi ki de bize Risale-i Nur'ları vermiş. Elhamdülillah. Mesela مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسِ وَاحِدَةٍ. Sizin yaratılmanız da diriltilmeniz de bir kişinin yaratılıp diriltilmesi gibidir. Ayeti bir hakikati anlatıyor. Bu hakikati biz zeminde görüyoruz. Bahar mevsiminde bütün zihayatların nihayetsiz uzaklıklarda beraber aynı anda aynı kudret ile beraber yaratılması haşrin numunelerini gözümüzle bize gösteriyor. Ee, bu manada biz bunu müşahede ederek Allah'ın bekasını, ebediyetini, varlığını hissedebiliyoruz, görebiliyoruz, müşahede edebiliyoruz inşallah diyelim. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha. Selavat.